Yasla ilgili videolar serisini çekerken tabii ki zorluk yaşıyorum. Ee, ama bu videoları çekmeyi çok istedim. Ee, ben babamı kaybedeli üç ay dolacak. Bir yerden sonra günleri saymıyorsun, haftaları saymıyorsun. Ama o ay dönümü yaklaştığında inanılmaz kötü bir durumun içinde bulabiliyorsun kendini. Kayıp çok zor bir şey. Onun yokluğuna alışmaya alışmak çok zor bir şey. Ve hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor. Burada da ağlamak istemezdim ama istemsizce çekemiyorum ağlamadan bu videoyu.